Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Bugün Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Otomatik kayıt. Yükle. Tek seferlik iş yolla. Ee, yoğurt. Havyar. Ya en pahalısı hangisiyse şu. Tamam. Oo, hadi başlayalım. Şu ses çok fazla. Çekici motoru ses. Neyse kalsın bunlar ya. Şuradan bir çevirebilsek, hayır. Hayır. Ya nereye çarpıyorum be? Bakalım kim var, kimse yok. Döndür abi. Hop. Hayır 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 hayır. Hadi be. Bu çok uzun sürüyor.
Yavaşlat biraz. Postpert. Nasıl bir marka be bu? Hop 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 hop. Geç bakalım arabacık. Ya.
Dön şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Var mı? Tamamdır. yüz elli kilometre daha var ya. Hadi artık. yüz otuz kilometre daha var.
Pardon abicim, ben şöyle bir geçsem. Bir sürü de araba geliyor, nasıl geçeceğiz? Bum. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bakalım kaç dakika olmuş. on dakika olmuş. Devam edelim. İnşallah çarpmam, tamamdır.